Şey, rotayı düzeltecek. Şu karşıya geçeceğiz bak.
Değil mi?
Aha. Aha.
Oha! Bizim bu kadar büyük gemimiz olsaydı biz ne Kars'tan Çanakkale'ye gelebilirdik.
Evet.
Ben büyüdüğümde gemi alacağım kendime.
Tamam. Bunun içindeki ne? Biber mi çilek mi sence?
Bakın biber mi? Çilek. Biber. Biber. Kırmızı biber.
Değil mi?
Evet.
Kapya.
Bak. Amca böyle
Hı.
amca böyle.
Ula biz şöyle gideceğiz. Yok oturmuyor. Gel ön tarafa gideceğiz. Biz biz geri biz geride kaldık.
Ana evet.
Gel. Böyle gideceğiz bak. Gel gel gel.
Biz yanlış yer, yanlış yere gitmişiz.
Ben ben gidiyorum, şoföre yardım edeceğim.
Oraya gidecekmişiz. Burası ters kalmış.
Şoföre yardım.
Oraya gidiyormuşuz.
Şoföre yardıma gidelim gel. Gel biraz sen sür, biraz ben süreyim. Şoför tek başına o kadar yol gidemez çünkü. Ha? Şoför tek başına o kadar yol süremez değil mi?
Yiğit gel buraya. Yiğit gel.
Şöyle gelin.
Çok güzel.
Gelibolu'ya gidiyoruz şu an.